Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizler için dün o sözünü verdiğim soruyu çözeceğim. Soru gerçekten efsane bir soru ve bu soruyu benim için çok özel olan bir öğrencim Hasan Eren Can kardeşime gönderiyorum. Bu soru onun sorusuydu arkadaşlar. Onun derken Hasan Can'ın sorusuydu. Hasan Can kardeşime buradan selamlarımı göndereyim. Ve şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Şunu fark ettim. MSÜ sınavlarına kafayı biraz takmışsınız. Puanlarınız, sıralamalarınız biraz düşük geldi ve bunu YKS ile bağdaştırıyorsunuz. Lütfen bunu yapmayın. Neden yapmayın? Bak ben size şöyle bir örnek vereyim mi? Mesela sallıyorum MSÜ sınavının için şöyle bir örnek veriyorum. Senin diğer mahallede bak biraz absürt bir örnek oluyor ama diğer mahallede kavgalı olduğun bir çocuk var. Ama o mahallede de kavgalı olan çocuğun arkadaşı Mike Tyson. Sen gidiyorsun orada, gidiyorsun kavganı yapıyorsun, dayağını yiyorsun. Ama 3 ay sonra YKS sınavı var. Sen 3 ay boyunca Muhammed Ali ile antrenman yapıyorsun ve 3 ay sonra gene Mike Tyson'ın olduğu mahalleye gidip ama kimle gidiyorsun? Muhammed Ali ile birlikte gidiyorsun. Buradan da Allah rahmet eylesin diyelim. Ve ne oluyorsun? Sen gidiyorsun orada onları dövüyorsun. Tabii kime göre neye göre ama bence Muhammed Ali, Prime Muhammed Ali, Prime Mike Tyson'ı alırdı diyorum. O yüzden sen ne yapıyorsun? Haziran'daki YKS'de gidiyorsun, gerekeni yapıyorsun. Diğer mahalledeki o çocuğu hakkından geliyorsun diyelim ve gel şimdi senin için seçtiğim bu mükemmel soruyu çözelim. Arkadaşlar bak, tanjant alfa ve tanjant beta pozitif tam sayılar olmak üzere demiş. Tanjant alfa eksi beta'yı 1 bölü 4 olarak vermiş. Tanjant alfa artı beta nedir diye soruyor. Şimdi öncelikle tam sayılar kısmının altını çizdim. Bak dikkatini çekiyorum. Onu birazdan kullanacağım. Benim şu an elimde yapabileceğim tek bir şey var. O da nedir? Tanjant alfa eksi beta'yı açmak. Bak açalım gel. Tanjant alfa eksi tanjant beta bölü 1 artı tanjant alfa çarpı tanjant beta. Kaça eşitmiş? 1 bölü 4'e. Şimdi elde yapacak olduğum şeyler biraz kısıtlı olduğu için ne yapacaksın? Bu yazdığım eşitlikten devam edeceksin. Yani burada bir adet içler dışlar çarpımı yapıyorum. Bak ne geliyor şimdi? 4 çarpı tan alfa eksi 4 çarpı tanjant beta eşittir 1 artı tanjant alfa çarpı tanjant beta geldi. Şöyle düşün bak işte burada tam da şu anda yapacağım şey çok önemli. Arkadaşlar soruda bana ne demişti? Pozitif tam sayılar olduğunu söylemiş değil mi? Şimdi hemen temel kavramlar konusuna gidelim. Ben burada sallıyorum tan alfayı çeksem bu denklemde. Tanjant alfanın tam sayı olduğunu bildiğim için tanjant alfa eşittir bir şeyler gelsin. O bir şeylerden ne yapalım? Bölünebilmesinden tam sayı getirmekten soruyu oradan çözelim, tamam mı? Hadi gel dediğimi yapalım. Şimdi bak mavi renge geçtim.
Bunu buraya atıyorum. Eksi 4 tan beta'yı sağ tarafa atıyorum. Ve attıktan sonra da tanjant alfa parantezini alıyorum. Bak şurada yapıyorum. Tanjant alfa parantezinde 4 eksi tanjant beta geldi. Eşittir. 1 artı 4 tane tanjant beta geldi. Hemen tanjant alfayı yalnız bırakmak için 4 eksi tan beta'ya böleceğim. Bak tanjant alfa eşittir. 1 artı 4 tane tanjant beta bölü 4 eksi ne geldi? Şurayı bir silelim. 4 eksi tanjant beta geldi. Tamam mı? Bak. Şimdi buradaki eşitlikte tanjant alfanın sen dikkat et, tam sayı olduğunu biliyorsun. O yüzden 1 artı 4 tam beta'nın 4 eksi tam beta'ya bölünmesi lazım. Tam bölünmesi lazım. Ne yapıyorsun? Temel kavramları hatırla. Burada yukarıda bunun kaç katı var? Onu çekiyorsun. Kalanı da bölmeye çalışıyorsun. Şimdi bunu yapalım. Bak. Burada 4, eksi 4 tane tam beta var. Burada artı 4 tane tam beta var. Bak. Eksi tam beta artı 4 tam beta. Ne yapar? Eksi 4 katını bir çek bakayım yukarıdan. Tanjant alfa eşittir. Eksi 4 katı ne yapar? Eksi 16 eksi artı 4 tane tam beta bölü 4 eksi tanjant beta. Daha sonra bak dikkat et, dikkat et. 1 artı 4 tam beta eksi 16 artı 4 tam beta. 4 katı geldi ama ben bunu elde edebilmek için ne yaptım aslında? Bak 4 tam beta olduğu gibi kaldı ama 1 ne olmuş? Eksi 16 olmuş. Yani 17 çıkartmışım ben bunu elde edebilmek için. O zaman yukarıya bir 17 de ekleyelim. Bak artı diyorum 17 bölü 4 eksi tam beta geldi. Tamam bak dostum soruyu bitirdik aslında. Neden? Çünkü hocam burası eksi 4'e eşit. Hocam burasında tam sayı olması lazım. 17'nin bölenlerinden gideceğim ama bak tanjant alfanın ve tanjant beta'nın pozitif tam sayılar olduğunu söylemiş ya. O zaman burayı ne yapacağım? Tanjant beta'yı 3 seçeceğim ki 4 eksi 3'ten 1 gelsin. 17'nin böleni ne yapar? Zaten 17 ya da 1'dir. 17'yi seçtiğimde negatif sayı geliyor. Dolayısıyla tanjant beta'yı 3 seçtiğimde burası ne geldi? Artı 17'den tanjant alfa değeri ne gelmiş oldu? 13 gelmiş oldu. Dikkat et, dikkat et. Tanjant alfayı buldum. Tanjant beta'yı buldum. Soru neyi soruyor? Tanjant alfa artı beta'yı soruyor. Hemen bak şimdi. Tanjant alfa artı beta'nın açılımı neydi? Tanjant alfayı buldum 13. Tanjant beta'yı buldum 3. Bölü 1 eksi 13 çarpı 3. Doğru muyum? Ne yaptı bu da bakın arkadaşlar. 16 bölü eksi 38. O da eksi 8 bölü 19 yaptı. Bakıyorum nerede var? B seçeneğinde var. Bu soruya gerçekten 1, 2, 3 yıldızımı koyuyorum. Gerçekten mükemmel bir soruydu ya. Gerçekten efsane ötesi bir soruydu. Tekrardan Hasan Erencan kardeşime buradan selamlarımı gönderiyorum. Umarım bu soru sizlere bir şeyler katmıştır diyelim ve hepinize iyi çalışmalar dilerim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.